Trabzon'dan yola çıktık, şimdi Gümüşhane'ye doğru gidiyoruz. Alp Kırşan'la Bir Yolculuk Hikayesi başlıyor. Hadi benimle gelin. Yani yeşilliğe boğulmuş buralar genel anlamda. Daha da neler göreceğiz. Şimdi Gümüşhane'ye gidiyoruz. Ben buralara ilk defa geliyorum ve bu ilk olacak deneyimlerimi sizlerle Alp Kırşan'la Bir Yolculuk Hikayesi'nde paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Hep engebeli araziler. Bu da inanılmaz bir görsel zevk veriyor. En güzel görüntüler, o şelaleler, o ırmaklar, o dereler, o dağlar, o ormanlar, en güzel görüntüler bence Karadeniz'den çıkıyor. Şimdi güzel bir tünelden geçiyoruz. Tünele giriyoruz. Şehit Eren Bülbül Tüneli. Bu programda Eren'i de anmak varmış. Nurlar içinde yatsın, ailesine sabırlar diliyoruz. Kendisi önce kalbimizde, sonra da ismiyle böyle güzel yerlerde anılıyor. Evet, çok kritik bir yerdeyiz şu anda. Çok önemli bir yerdeyiz. Aslında arkada bir Zigana Dağı var. Ee, onun altında bir Zigana Tüneli var. Ama bir de Zigana Geçidi var. Yani en önce Zigana Geçidi. doksan tane virajdan oluşan Zigana Geçidi'ndeyiz. Yani buradan eğer sağa dönerseniz Zigana Geçidi. doksan tane viraj. Ayrıyetten kış, hava koşulları soğuk, kar. Gördüğünüz arkadaki dağda Zigana Dağı ve kamyon kamyonetlerin arkasına da takılırsanız o iş bitmiyor. Bu. Ama şimdi Zigana Tüneli yapıldı ve Türkiye'nin en uzun tüneli, yaklaşık olarak on dört buçuk kilometre uzunluğundaki tünel bize ortalamada yirmi dakikada kazandırıyor üstüne üstlük. Yani on dört buçuk kilometre bir sanat eseri aslında, hem daha az karbon emisyonu hem de hop diye geçeceğimiz bir tünel. Bu yolculukta en heyecan verici noktalardan bir tanesi de Zigana Tüneli. Şimdi hiç vakit kaybetmeden meraktan indiğim arabama geri dönüyorum ve Zigana Tüneli'ni geçiyoruz. İyi seyirler.
iki bin yirmi üç yılında açılan Zigana Tüneli'ne Trabzon Maçka'dan giriliyor. Gümüşhane'nin Torul ilçesinden de çıkılıyor. Yılda yaklaşık bir nokta sekiz milyon aracın kullandığı tünel, Doğu Anadolu'nun Karadeniz limanlarına ulaşması ve ticaretin kolaylaşması için önemli bir rol oynuyor. Altımızdan akan çay Harşit çayı. Yani biz Gümüşhane'deyiz. Gümüşhane Türkiye'nin en çok yaylasına sahip olan illerimizden bir tanesi. Doğal güzellikleri, tarihi lezzetleriyle birlikte şimdi Gümüşhane'yi geziyoruz. Hadi başlıyoruz. Gümüşhane'de ilk yerleşim Canca Kalesi'nin bulunduğu ve şu anki şehri tepeden gören bir alana kurulmuş. Bizim de ilk durağımız oldukça sarp kayalıkların üzerinde yer alan iki bin beş yüz yıllık bu kale oluyor. Canca Kalesi. Kaleler nereye yapılır? En hakim noktalara. Gümüşhane'de de Canca Kalesi var. En hakim nokta bu tepe. Buraya yapmışlar. Muhteşem. Muhteşem. Helal olsun. bin beş yüz elli metre yükseklikteyiz. Buraya da getirip bayrağımızı dikmişler. Helal olsun.
Bölgede gümüş bulunması şehrin kaderini de değiştirmiş. Kanuni Sultan Süleyman İran seferi sırasında Gümüşhane'nin madenlere daha yakın olan bugünkü Süleymaniye Mahallesi'ne kurulmasını emretmiş. Mahalleye bir de Sultan Süleyman Han adı verilen cami inşa edilmiş. Gümüş üretimi on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar devam etmiş. Evet. Süleyman Han Camii, arkamda gördüğünüz cami. O dönem gümüş üretimi bittikten sonra bu kent tabii ki de Süleymaniye Mahallesi kalıyor. Ve arkamda gördüğünüz eser de kalıyor. Yani altınlar, gümüşler bitebilir ama bıraktığınız eserler bugüne kadar gelebilir ve Ulu Cami'de, Süleymaniye Camii'nde hala bugün bile namaz kılınıyor. Gümüşhane'de Süleymaniye Mahallesi'ndeyiz. Aslında burası eski Gümüşhane. Burası da Aziz Yorgos Kilisesi. beş yüz yıl önce bir tadilat görmüş. O yüzden de beş yüz yıldan çok daha eski bir kilise olduğu düşünülüyor. O dönem herhalde çok görkemli bir yerdir diye düşünüyorum. Bu arkamda gördüğünüz yer e, Satala Antik Kenti. Şu anda üstünde durduğum toprakların altında devasa bir kale var. Hani bugüne kadar Ege bölgesinde çok denk geldiğimiz Efesleri falan düşünürsek Selçuk, hani güzel ve büyük yapılar vardı Roma'ya ait ama Roma sadece oraya ait değil. Roma çok büyük bir imparatorluktu. Doğu Karadeniz'deki en büyük lejyon yeri de burasıydı. Doğu Karadeniz'deki ordusunu da bu bölgede saklıyordu. Ne kadar büyük olduğunu anlatmak için şunu söyleyebilirim size. Buradaki kalabalık orduya su getirmek için çok uzaklardan su kemerleriyle buraya su taşıyor. Satala Antik Kenti'ni bir kenara not alın. Önümüzdeki dönemde tarihe damga vuracak bir yerdeyiz şu anda.
Gümüşhane lezzetleri de nedir acaba dediğimizde Yüksel Hanım, Yüksel Kandemir bizi burada karşılayan insan oldu. Çok da teşekkür ederiz efendim misafirperverliğiniz için şimdiden.
Hoş geldiniz bu arada. Alp Bey, Gümüşhanemizin e, atalarımızdan gelen yöresel e, lezzeti olan sironumuzdan tatmanızı istiyorum.
Siron, Siron'dan.
Evet, siron.
Siron'dan tadalım çünkü galiba tereyağı.
E, soğumadan evet.
Sironu aldık. Ha, böyle yufkalı bir şey, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Hemen direkt konuya girdik. Hmm. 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 Yüksel Hanım, sizi tanımadan önce Siron'u tanıyabilir. Bu neydi?
Kuşburnu çayını yapıyoruz, çorbasını yapıyoruz, marmelatını yapıyoruz.
Şimdi kuşburnu hep gördüğümüz ve bildiğimiz bir şey ama çorbasıyla hiçbir zaman buluşmadığımız bir şey.
Evet.
Kuşburnu çorbası. Aa, içinde de var.
Evet, evet.
Deniyorum efendim. Kuşburnu çorbası. Hayatımda ilk defa Gümüşhane'de kuşburnu çorbası içiyorum. İnanılmaz. Benim bugün bundan hiç haberim yoktu. Ben bunu da içseydim sizin en yüksek bin beş yüz elli metredeki kalenize tırmandım. Ben bunu <laughs> içseydim nereye tırmanacağım belli değil.
Bu da yine beyaz lahanadan patates dolması.
İçi patates diye tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Hmm, bu da güzelmiş. Lahana ile benim pek alakam yoktur ama bugünden sonra artık çok olacak gibi sayenizde Yüksel Hanım.
Afiyetler olsun. Teşekkür ederiz.
Ne dolması bu? Yaprak sarma.
Evelik, evelik dolması.
Evelik dolması.
Evet, evelik dolması.
Ee,
Evelik dediğimiz e, bizim e, köylerimizde, bahçelerimizde kendiliğinden büyüyen bir bitkiden atalarımız zamanında yapılan bir e, lor dolması. Evelik lor dolması.
lor dolması.
Evet.
Soğuk mudur? Yanar mıyım? Atayım ağzıma.
Hayır.
Gümüşhane'de böyle lezzetler gelinmeli, tadılmalı ve denenmeli diyorum. Teşekkür ederiz efendim.
Ben size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu zirve Karaca Mağarası zirvesi. Yaklaşık on beş milyon yaşında bir mağarayı ziyaret edeceğiz. Şu kocaman taşın altındaki mağarayı ziyaret edeceğiz. Birçok özelliği içinde barındıran bu mağara mutlaka Gümüşhane'ye gelindiğinde görülmesi gereken bir yer. İsterseniz hep beraber içeri geçelim. Hadi.
Şimdi sarkıtlar neydi? Sarkıtlar yukarıdan dağdaki buzların erimesiyle aşağıya doğru uzanan uzantılar, sarkıtlar. Dikitler de onlar uzanırken ucunda kalan sular aşağıya damlıyor, damlaya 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 onlar da yerden yukarı doğru. Yani bunlar. Bunlar zamanla birleştiğinde şu arkamda gördüğünüz sütunlar oluşuyor. Devasa sütunlar oluşuyor. Bu sütunlar birleşe birleşe neyi oluşturuyor? Sütunlardan sonra oluşan perdeler de bunlar. Çok ama çok büyüleyici. Tomara Şelalesi, Gümüşhane'den yaklaşık bir, bir buçuk saat yol aldıktan sonra geldiğiniz bu şelale daha arabayı park ettikten sonraki haliyle bile çok heyecan veriyor. İnanılmaz huzur veriyor. Muhteşem gözüküyor. Bizler Tomara Şelalesi'ni görmeye geldik ama Tomara Şelalesi'ni görmeye gelirken de yolda gördükleriniz orman olsun, yol olsun, manzaralar olsun inanılmaz etkileyici. Bu yol yapılıp bu şelaleye gelinir. Of, bakar mısınız? Of! Woo! Muhteşem! Vay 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 vay! Güzelliğe bakar mısınız? Dur dur! Kıpırdamayın. Hadi bu anın tadını çıkarın.
Hani adeta bulutların üstündeymişim gibi hissediyorum dersiniz ya, işte tam şu anda bu noktada ben bunu hissediyorum. Gümüşhane'nin Güvende Yaylası'ndayız. Yani bulutların üstündeyiz. Tam da arkamda gözüktüğü gibi. Örümcek Ormanları Tabiat Parkı, Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinde bulunuyor. Avrupa ve Kafkasların en boylu ladin ve göknar ağaçları bu ormanda. Örümcek ormanları göğe uzanan ağaçları, dereleri, şelaleleri ve rengarenk manzaralarıyla ziyaretçileri adeta büyülüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bazı ağaçlara plakalar takmışlar. Bu plakalarda da ağacın özelliğini söylüyor. Yani şu arkada gördüğünüz ağaç lagün ağacı. Burası inanılmaz bir yer. Yani size oturup burada, siz de oturun koltuğunuzda, ben de burada yere oturayım. Sabaha kadar anlatsam bitmez. Çünkü burası Amazon'un çok üstünde bir yer. İşte o yüzden Karadeniz'in dağları güzel. O yüzden Karadeniz'in suları güzel. O yüzden Karadeniz'in akarsuları, şelaleleri efsane. Mükemmel bir yer. Gümüşhane'ye niye gelmelisiniz? Çünkü Gümüşhane'nin muhteşem bir doğası var. İnanılmaz bir manzarası var ve taşın üstünden ağaç çıkıyor. Bu manzaralara kolay kolay rastlanmaz. Her yer yeşillik, Amazon ormanları gibi. Yani tam tarifi bu. İnanılmaz güzellikler sunuyor Kürtün ilçesi ve burada şu sudan da içmeden etmeyelim.